Tarımın başkenti Kuzu şehri Balıkesir'imizde tarımsal desteklerimiz hız kesmeden devam etmektedir. Bugün burada seksen bir yetiştiricimize vermiş olduğumuz koçlar inşallah bol bereketli, hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tarım ve hayvancılık noktasında bütün ürünlerde gerçekten muhteşem bir şehir. Mera ıslahlarını gerçekleştiriyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza teşekkür etmek istiyorum. Çok çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu dağıtılan koçların da üreticilerimize hayırlı olmasını diler, saygılar sunuyorum.
Balıkesir coğrafyası çok büyük bir il. yirmi tane ilçesi var. dokuz yüz küsür köyü var. İnşallah bu damızlık üretim tesisimizde üretmiş olduğumuz koçları daha sonra bunları yine on koyun bir koç şeklinde biz arttırdıkça sayılarını çok daha yoğun bir şekilde ulaşmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Balıkesir çok güzel bir yer. Tek ihtiyacımız olan çalışmak, paylaşmak ve üreteni desteklemek, verimliliği arttırmak. İnsanlar hedeflerle yaşar. Bu hedefler konuldukça insana yaşam aşkı gelir. Bereket artar. Çünkü odaklandığı, hedef koyduğu bir iş vardır. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimize sevdalıyız. Burada altıncı dağıtımı yapıyoruz. seksen bir tane vatandaşımıza bir öncekinde verdiğimiz sözü yerine getiriyoruz. Koçlarımız hayırlı uğurlu olsun. Bu Kepsut'umuzun bereketi tüm Türkiye'ye yayılsın diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.